Şöyle bir eleştirim var. O eleştiriyi de karşıya geçip yapacağım yine. Bakın normalde direkt gidecektim camiye ama bunu yapmam gerekiyor. Bakın burası tam kapalı çarşının girişi. Ne kadar kalabalık olduğuna bakın. Ve akşamın bu saatinde ne kadar kalabalık olduğuna bakın. Hemen karşıda Çemberlitaş durağı var. Kocaman İmparator Konstantin Forumu, yani Çemberlitaş var orada. Tüm Avrupalıların geldiği. Bakın buradan giderseniz ve buradan giderseniz kapalı çarşıya çıkıyorsunuz. Yani kalabalık bir bölge burası. Kalabalık bir bölge demek bu bölgede turistin çok olduğunu ve turistin de buraya işte siz nasıl Instagram için geziyorsanız, fotoğraf çekip geziyorsanız onların da Instagram için fotoğraf çekeceğini düşünüp buraları güzelleştirmeniz gerektiği anlamına geliyor. Bakın Nuruosmaniye Camii'nin tam kapısında köşede bir köşe çeşmesi var. Eyvallah, hiç yıkmamışlar. Güzel de böyle duruyor. Hatta üzerinde bir besmele çinisi. Şöyle yakınlaşayım. Üzerinde Allah Celle Celaluhu ve Muhammed Aleyhisselam çinileri var. Her şey çok güzel ama akmıyor. İşte ben burada hem turist için hem kendi vatandaşım için bu çeşmeyi akıtmam lazım. Devlet olarak bu çeşmeyi akıtmam lazım. Vakıflar olarak bu çeşmeyi akıtmam lazım. Ve gelen yabancılara, hani bizim vatandaş belki bunun değerini anlamayabilir. Ama gelen vatandaş buradaki çeşmeyi görecek. Buradaki çeşmeden su içen hayvanları görecek. Onların fotoğrafını çekecek. Diyecek ki İstanbul'da böyle bir şey var diyecek. Gidip orada kendi ülkelerinde buraları anlatacak ve bunları gösterecek. Ama akmıyor. Gördüğünüz gibi bakın bu alelade bir sokak arası değil. Alelade bir sokak arası olsa işte bütçeyi konuşuruz ya da başka meseleleri konuşuruz. Ama şu an kalabalıktan yürünmeyecek olan bir bölgede, önemli bir turist ziyaret bölgesinde bunların düşünülmesi lazım diye böyle çene yoralım yine ama yapacak bir şey yok diyelim.